Ramazan ayının yaklaşmasıyla tatlıcılarda hummalı bir hazırlık başladı. Ordulu bir tatlı firması da şeker hastaları için lezzet arayışına girince sütlü soğuk baklavayı üretti. Şerbeti manda sütüyle hazırlanan fındıklı soğuk baklava tüketicilerin beğenisine sunuldu.
Şeker hastası müşterileri talep etti, Ordulu tatlı üreticisi firmada tüketicilerin beğenisine sundu. Yörenin fındıklarıyla buluşan düşük kalorili manda sütlü soğuk baklava ilgi görmeye başladı. Ramazan ayına sayılı günler kala tatlı imalathanelerinde mesai hızlandı, üretimler arttı. Ordulu firma yenilikçi bir ürüne imza attı. Şerbeti sütle hazırlanan, kalorisi daha düşük baklava üretti.
Sütlü soğuk baklavanın diğer şerbetli baklavalardan ayıran özelliği şerbetinde süt kullanmamızı ve daha hafif ve hani şeker hastası olanlar en azından daha az tüketebilir. Hani şeker ihtiyacı olduğunda onları daha rahat tüketebilirler.
Manda sütlü baklava hafif olması sebebiyle de tercih ediliyor.
Mideyi e, yormuyor. Diğer tatlarımız da şeker şurubuyla yapıyoruz ama bunu yiyen e, diğer tatlıyı biraz daha e, bu kalsın bunu alayım diye tercih yapıyorlar yani açıkçası.
Dondurucuda bir gün bekletildikten sonra servis edilen baklava isteğe bağlı kakao ve çikolata tozu serpilerek servis ediliyor.